Haydi bakalım. Ay, kanal heh burada artık bu çocuk atıyor.
Durumun altında.
Oo!
Oo,
Ulan bir de izlemişim Oğlum
İzlemişsin amına.
İzlemiş.
Ben mi izlemişim?
Abone oldum, izlemiş.
Toplan.
Saniye şu an konuşurken otuz beş saniye oldu.
Açamazsınız
Hemen hızlı, hemen kontra atak şansı. Anladınız mı arkadaşlar?
Hocam şu chat'i çek şuradan.
Patlatalım. Şimdi Eray.
Bakalım.
Kamerayı nereye alacaksın bakalım. Tamam, Eray burada. Ben buradayım. Şimdi sağ tarafı Eray'ın alması gerekiyor.
Bir dakika lan, bu eski video mu?
Chat'i chat'i buraya. Şu yakışıklılığa bir bakar mısın ya? Tam chatleri yerleştirdim.
Yedik, ne oluyor yine ya? Direkt şu, şuradan başlayacağım. Sonra yavaş.
Baba baba gene başladı. gene başladı.
Yok, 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 bu sefer...
Gene başladı.
Tamam.
Gene başladı. Tamam şimdi Eray buraya.
benim, Benim, Oo, Tamam
Bir dakika ben kendimi ayarlayamadım. Tamam o zaman chat buraya aldım kendime. Chatleri bir dakika Eray nereye koydu? Eray buraya koydu. Üst üste geldi.
Eee amına
Eray buraya şöyle yap. Ben bunu Sol...
Ne klan savaşı mı?
Tamam işte. Ayarlandı her şey.
Lan bir sus lan bir sus soldaki.
Eray aldı.
Okey. Yukarı çıkarım ben.
Tamam dur. Her şey ayarlı.
Öyle yapalım aynen. Husam bu.
Eray Eray ya da on saniyede bir kamerayı değiştirsene.
on Ahmet şimdi mi dedin onu? <laughs> Deprem oluyorsa kaçsana kardeşim.
Başladı. Tekrar, Tekrar devam ediyor.
Deprem oluyor. Öyle
Tekerrür ediyor. Sakın dinleme, sakın dinleme. Ses görüntü canlı yayına gidiyor.
Eray bence şey yapsana.
Kaplumbağa deden. <laughs> Counter geliyor musun?
Evet o dün
Bir dakika benim anksiyete atakları başladı geri. Bir skill'lerini göreceğiz.
Hadi bakalım.
Bakalım sonun ne olacak. Ben geçen bu senin yayında oynadım ya Counter.
Eray şey yapsana.
Fena oynadım hem de öyle böyle değil. Yanıcı al. Bekle. Şimdi benim birlikte oynayalım. Buraya odaklanmam gerek.
Oğlum bir dakika Ustam. Aa! Ben ilk başta Ustam şey zannettim.
Helal sana M nokta Yakup'um.
Kendine
Bizim izledik ya bunu.
Tamam şunu hadi bakalım. Sol sol.
Ya İlk Eray güldü. Lan oğlum adam içeri.
Yine eski krala döndün ya.
Hayır tam şu köşe değil. Arkada adam öldü dur. Lan ses yapma.
Be. İlaç gibi radyo.
Geri kaç geri kaç. Lan!
Ya karaktersizsiniz oğlum böyle. Bak işte ne oldu? Veled'in tekisiniz.
Şu an ben güncel Hüsam.
Yüzünden ya.
Ben Hüsam güncel.
Helal.
Görmeden. İyi vurmuş.
Eray sen de güncel.
Bombayı şuraya kur.
Söylemeyeceğim bir dakika. Ama söylemiş oldum.
Şuraya kur.
Hoşça kal deme vakti geldi fakat ben nasıl veda
Oğlum ne oluyor amına koyayım, ekranda beş tane chat var. Eline el bombası alıyor. Ben çok üzüldüm bu şeye. Hüsam durdurma Hüsam.
Lan videoyu durdurdu amına koyayım.
El bombası alıyor eline.
O nasıl konuşuyor oğlum soldaki?
Hoşça kal deme vakti geldi fakat ben nasıl veda Çünkü bunun olacağını hiç düşünmemiştim.
Hüsam durdurma, video elli dakika olacak Hüsam.
Böyle hayal etmemiştim.
Tamam.
Kara göründü kursağında insaf. Burada hiçbir korsan ölümle iflah olmaz.
Haydi let's go.
Haydi bakalım.
Tanışırız.
Biraz ses fazla kısıyor.
Oturacak şimdi birazdan. Kim kim anlayacağız. Nasılsınız Dudu Hanım?
İyiyim, sen nasılsın?
Ee, aynadan bir yüz beliriyor. Kız kardeşiniz mi?
Kız kardeşim.
on sekiz eksi mi?
Evet.
Bye bye.
Başladık. Çok katıdır bu adam bu konuda. Çok katı. Dur. Doğruları konuşuyor. Lavuk bir şeyler biliyor galiba. Neden yayından çıkıyorsun? Ne dinlersiniz Kübra Hanım?
Her şeyi dinleyebiliyorum ya. Kulağıma
Semi, Sami Cenk. Çıkmaz. Aa! Sizi bir tık daha... Furkan'cım yirmi beş abonelik gönderiyor. Eray senin var mı yirmi beş aboneliğin?
Gelecek ya bana da
Senin var mı Eray yirmi beş aboneliğin? Hadi bakalım şimdi doğruları konuşma vakti.
işte,
Şimdi ikinci savaş ilanıdır.
Öyle durduramazsın.
İkinci... Allah dostları ekrana tap tap yapalım. Çok teşekkür ediyorum Furkan.
Ama
Fitness var. Motor var. Motor mu kullanıyorsunuz? Araba da var. Araba ne var?
Gönderin lan bana.
Chevrolet var ama ya. Aykut hoş geldin.
Ne?
Bende de araba var.
Sizde ne var?
Citroen Saxo.
Zenginler göreve.
doksan sekiz. Kırmızı. Çekildi aracım.
Nereye çektiler?
Sakso nereye çekilirse.
Var.
Nasıl geldi bu espri ya? Nasıl geldi o an aklına?
Bak üçüncüye de güldüm bu şakaya da, onu da söyleyeyim.
Bir anda çok hızlı düşünürüm.
Üçüncüye güldüm. Yine güldüm.
Bir anda düşünürüm Eray.
Güzeldi.
Hızlı düşünürüm.
Oğlum onu zaten söylemiştin amına koyayım.
Şey yapabilir.
Oğlum abla benim mouse'a benziyor lan.
Eray yüz yüze geleceğiz. Kadınla yüz yüze geleceğiz. Ne diyorsun?
Hangi mouse?
Böyle o yüz atları falan benziyor. Ben öyle bir şey yaptım ya.
Ben nasıl bu durumun altından nasıl kalkacağım?
Ben
Eray pişmaniye oldu.
Ben mi demişim onu?
Çağ.
Ben mi de... ya,
Çağ. Karıştırdıkları şeyler.
Hocam şu alttaki demiş, ben demedim.
Yok.
Kahve.
İçmem.
En alttaki şu.
Su.
yedi litre.
Damacana şov.
Gerçekten yayın. Yarın.
Son beş dakika. Bir asaya görevimiz.
Eyvah eyvah. Eyvah. Eray.
Ya?
Vermek.
Ne oluyor lan?
Erkek.
Bindirin çocuklar. Son beş dakika. Bir asaya görevimiz tamam.
Çok özür diliyorum. Video durdu. yirmi beş yirmi beş yirmi beş tane yirmi beşe elli ne? Ha yok, yirmi beşe elli saymış, tamam. Tamam, ben yetmiş beş tane gelmiş gibi kafadan kurdum. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum Furkan'cığım. Videoya geri devam edelim. Eray seninki benimkini geçmez. Bu P K'yı
Sabah kalkarım. Bir kadeh viski.
Aşk.
Damacana şov.
Aa Osman bana gibi.
Spor.
Hedef.
Bu geçiş çok güzel olmuş. Ben çok beğendim burayı.
O zaman
Muhteşem.
Kanka biraz abartı yani. Tamam güzel olmuş da çok tane şey.
Abartı.
Hangisi hangisi?
Alttaki eleman iyi konuşuyor. Şu benim ortamdaki.
Nere, neresi abartı ya?
Sende, sende top var mı?
Abartı kanka.
Kaçırdım.
Top var mı top? Ha onu
Kaçırdım. Savaş ilanını kaçırdım. Evet.
O ne ya kanka?
Çorap ya. Çorap gariban işi.
Başka büyük top yok. Büyük top. Tut. Çevir çevir çevir.
Daha da.
Sanki veriyormuşsun gibi. Zaten şimdi sola ver. Sonra kaldırırken çevir.
Ulan bak bunu üçüncüye güldüm ha.
Kalçam kemikli benim ya.
Hocam bir dakika.
Kalçan sana ait değil mi?
Ne demek ya?
Bitirelim.
Tamam hocam.
Topunu tut.
Abi en alttaki her şey gülmesi normal, adam ilk defa izliyor.
Yok, öyle.
Evet.
Topunu tut. Şimdi çevirelim. Bir, bitirelim.
Bunun çorap olduğunu kimse anlamamış ya.
tamam, Bitirelim. Tamam açalım. Tamam bitirelim. Yeter. Çıkış yapıyoruz, çıkış yapıyoruz pozisyonda.
Ne yapıyoruz?
Sekiz.
Çıkış.
Sikiş. Ben buraya odaklanıyorum.
Ne, ne diyorsun lan?
Yaş kaç?
yirmi beş.
Roza hoş geldin. Bir abonelik hocam yirmi atsana ya.
Ne yapıyorsunuz? Ne zaman oldunuz? Ne okudunuz da ilişki okudunuz? Ben buraya patlıyorum ya.
Yozgatlı mısın?
Fotosentez. Uzaktan eğitim. Fotosentez.
Evet.
İlaç gibi radyo.
Pandemiye denk geldi.
Oğlum bu sağ alttaki bir baksana da şey bir derdi varmış gibi ha bak. Kendine bak şey yapıyor şu an. İfşa ediyor bak.
Uzaktan eğitim. Fotosentez.
Reis tedirgin.
Pandemiye denk geldi benim.
iki bin dokuzdan beri. Makas çok açıldı. Siz Hipokrat'a aykırı konuşuyorsunuz.
Oğlum ona böyle ne yaptılar adama?
Makas çok açıldı.
Adamın kaç abonesi var kardeşim?
Çok teşekkür ediyorum N C R dörtçüm. Seni hiç görmedim. Bir tanesi.
Kaç abonesi var adamın?
Peki tam olarak probleminiz nedir?
Zor zamanda ortaya çıkması yaparız.
E, bunun tam olarak e, ilişkinizin olmaması neden problem?
Gör Eray gör. Abonelik gör.
Bırakın oynasınlar arkadaşlar. Sıra bize de gelecek, sakin olun.
Belli değil mi? Neden yok? Bu ilişki neden yok?
En son ne zaman ilişki?
Merhaba efendim, hayırlı günler. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Ha, dayımın da oğlu.
Memleket ne dayı lan?
Benim memleket Kenya.
Lan dayı biz de Konya'dayız.
Ne? Konya mı?
Tarlada çalışırım ben.
Eyvallah Şamil. Lewis Hamilton seneye podyum görür mü?
O ne demek lan?
Ben şimdi buna ne yapayım?
Lewis Hamilton kim ya?
Bir yandan üzüldüm de.
TikTok'taki Lewis
İlaç gibi radyo.
Yok çok yok. Masum ya. Hangi takımda?
Çok tatlı adam.
İlaç gibi radyo.
Hamilton.
Ya ne bileyim hangi takımda? Ben Konyaspor'u tutuyorum.
Allah Allah.
Pancara gösteren çapa, muhtara gösteren
kel kafa. Ben seni Peaky Blinders'a benzettim.
Benziyor harbiden, benziyor arkadaşlar, benziyor benziyor.
Tamam, gecen iyi olsun.
Benziyor, benziyor.
Selamünaleyküm. Görüşmek üzere.
Mal bu.
Berat hoş geldin abonelik. Hocam abonelik hediyesi atsana. elli tane.
Gördün mü? Pancarı gösteren kel kafa.
Güzel.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Zoktay gibi aynı. Mavi siyah saçı var.
Saçla ne alakam var?
Mavi değil mi saçınız?
Mor lacivert. Morarttı mı
Arkadaşlar video çok stabil ilerliyor. Evet.
seni?
Ben bu hareketi yapıyorum. Ben bu ikinci adamı sevdim.
Hayır. Hayır.
Evet.
Saldırganlık çıldırtıyor beni ya.
Selam hocam, selamlar.
Benden de bu hareket, bu hamle gelsin o zaman.
O zaman ben şuraya geri geleyim hadi.
Eray, dur. Ya da dur lan.
Amına koyayım.
Bir tane daha izlemek zorunda kalacak bu hareketten ötürü. Bir tane daha izlemek zorunda.
He, olay çıkardı ha.
Dur burayı aldım ben de o zaman, tamam.
Tamam ben de şuraya geleyim o zaman.
Ama- Dur şuraya, burayı alayım çünkü Eray'ın şeyi kapatırsak, bu sponsorluğu kapatırsak Eray bu sefer malına varlığına el koyabilirler yani. Ortalık çok elli altı olmuş.
Ben- Ben nereye alayım? Şuraya mı alayım?
Nasılsın?
Biraz daha Bu birinci Eray'la mı kaldım ben?
Biz uzun zamandır
Fıtık oldum hocam, fıtık oldum.
Amına koyayım ben ya.
Ha, o zaman senin belini rahatlatacak bir hareket versek mi?
Bundle gerekiyor mu?
Top.
He? Yok, top olmasın hocam, çorap giymedim bugün.
Ayakta mı, oturarak mı, sırt üstü mü?
bozuldu.
Tekrar ayarlamaya çalışıyorum hangi tarafa alacağım diye.
Alanın var mı?
Şimdi buraya. Ana. Hocam ana bacı.
Alan, alan.
Allah'ım var hocam, elhamdülillah Müslümanım.
Alan.
Sen
Kalkarak hocam.
Yavaş, yavaş yap. Ne oldu?
Numara mı yapıyorsun?
Kayboluyorum ekrandan, kayboluyorum yavaş yavaş.
İzlemedik dostum. Mustafa tepki verdi.
İyi misin? Oturabilirsin.
Tamam hocam.
Doğru.
Tamam hocam.
Elle. Tamam. Şimdi oturarak sana verelim.
Oğlum fotoğraf gözükmüyor amına koyayım ya.
Arda Turan kayıp amına koyayım ya.
Harbiden Arda Turan yok ya.
Samimi söylüyorum, espri kaybolmuş.
Ama iyi misin?
İyiyim iyiyim hocam.
Espri gitmiş amına koyayım ya.
Tamam hocam. Şöyle.
Beraber çekiyoruz. Beraber yukarı doğru çekelim. Bir,
Abartma lan.
iki, bitirelim. Pozisyondan çıkış yapıyoruz.
Sekiz.
Aynı anda dedi ya.
Çıkış.
Yaptım hocam.
Eyvallah Necereciğim.
Arkadan yapabilir misin? Arkadan.
Hocam arkadan.
Eray arada kaldı. Şu an.
Birbirimizi görelim diye.
Ya çorba çok seviyorum.
Çok mahcup ediyor beni.
Yalancı tavuk suyu çorbası yaptım bir tane.
Abartma lan. Ne demek abartma amına koyayım lan?
Nasıl yalancı? Bulyonla mı yaptın?
Domuz eti.
Kandil.
Yarrak izleyip gülüyor.
Gözükmüyor. Çenem gözüküyor amına koyayım.
Dulavrat çorbası. Çok severim.
Dulavrat çorbası.
Dur ben yardımcı olayım Hüsam'a.
nasıl bir şey ya?
Domuz etli tavuk çorbasına takılmadınız.
Abi sağ alttaki lavuk her şey niye gülüyor?
Dulavrat
Adam ilk defa izliyor abi. Yargılamayın adamı da ya.
Sol sol üstteki lavuk niye gülüyor?
Allah Allah.
Ben onu anlamadım.
Sol üstteki sanki böyle penis oturmuş gibi duruyor kanka.
Sol üstteki lavuk
Ben onu anlamadım tam.
otuz beşinciye yaşıyor bu durum.
Vallahi.
Şimdi öz eleştiri şapkamızı önümüze alalım bir düşünelim Eray. Haklıyız, hepimiz haklı. Ne yapalım? Bir, bir şeyler, birinin bir el atması gerekiyor bu iş.
Sponsoru kapattı.
Çorbasında bu kadar üstünde durmanız.
Ya domuz eti içinde domuz eti var ama dulavratın
Adam ilk defa izliyor abi. Sponsoru kapatıyor.
Deprem oluyorsa kaçsana kardeşim.
Analı kızlının içinde de ana kız mı
Abartma. Ne abartma amına koyarım ha.
Bilmem. Ben bilmiyorum.
Oğlum Sikerim kamerayı da şuraya alıyorum amına koyarım.
Yine bir espri kayboldu
Has Ha siktir be.
Vay amına koyayım ya. Al.
Uğraşsın dursun ya.
Uğraşsın dursun.
Ya uğraşmıyorum ki.
Ne bileyim bir
Burada duracağım. Sponsorluğunu aldım Eray. Sponsorluğunu iki tane altlı üstü sponsorluğum var.
Yarram, al o zaman, ben de seni kapattım. Al o Ben de seni kapattım o zaman, gör.
Herkes ayağını denk alsın bu saatten sonra. Madem ki savaş kurallarına göre oynamıyorum kardeşim.
Al o zaman
Çirkef oynuyorum. Çirkef oynuyorum.
Allah ben de seni kapattım.
Nah falan gelecekmiş gibi hissettim. Bak bak buraya bak deyip çekip çekip beni oraya.
Hocam ayıp ediyorum. İnsanlar çok garip farklı farklı hareketleri var hocam.
Tourette sendromu. İnsanlar çok farklı hocam.
Yukarı bakıyorum.
Sol taraf çok açıldı.
Tourette sendromu var hocam, ayıp ediyorum.
Ben pilates antrenörüyüm. Aktif hala pilates
Hocam ben az önce bana bir tane pilates yaptırdılar.
Oğlum sen yaparsan ben de yaparım.
Ben de bel fıtığı olduğunu öğrendim geçen. Acımı, Acımı yaşar mısınız benimle birlikte hocam?
Kim yaptırdı? Müzik olsa daha iyi yaşarım da şu an boş pek yaşayamadım.
Tamam hocam vereyim ben size.
Chat'i de buraya alıyorum.
Yine maşallah seksen kilo taşak var. Beni sarsamaz.
Çok duygusal.
Tamam böyle böyle.
Siz niye benim acıma eşlik etmiyorsunuz?
Oğlum.
Hadi yap bakalım, buna da bir şey yap.
Hadi hadi buna bir şey yapalım.
Niye ne alaka şaka oynuyorum diye bana bu...
Böyle de şey oldu. OnlyFans'lı kadınlar var ya, kendini küçük koyuyor.
Yok. Başka J olan.
Çocuk sizin mi?
Al o zaman.
Yok değil. Y'miş.
Bir daha gözükmesin, iyi olmaz.
Tamam.
Dikkat edin.
Duydun.
Video gözükmüyor amına koyayım.
Ha kızmadım bir kere. Niye şu an algı yaratıyorsun?
İlk Eray çok mutlu.
Hayır, hayır, Böyle yaptın ya. Dur bak senin yaptığın gibi yapacağım.
İlaç gibi radyo. Ne oldu? Şimdi mi bastın
Ben olayı sizin için biraz yumuşattım. Sizin tepkiniz biraz daha ağırdı.
Kafa yapın uyuşmuyorsa diyorum, sevgi bir yere kadar çünkü.
Ataberk'in kamerası gibi oldu lan biraz önce.
Mesela sizin ilişkinizin olmaması sebebi tam olarak kafa dengi bir kadın bulamamanızdan kaynaklı.
Kuşak!
Yok, kafa dengi kadın buldum, terk etti.
Türlü anlaşamıyorsunuz bence.
Bu ne lan?
Terk etti beni hanımefendi.
Atıyorlar bir de.
İlişki koçu hanımefendi.
Tamam, sizin kafanızı yetişemediği için
Hiçbir şey bildiğin yok. Al sana hata. Sen hata mı gördün hayatında?
Ceysu mu? E, Beysu mu?
Erikli mi?
E, bir süredir Eray'dan bir hamle gelmiyor.
Ben de dumbbelllerimi
Ben buraya aldım kameramı.
Oğlum chat var orada ya.
Çirkefleşeceğim baba.
Vay be,
Hep yapıyor.
Bunlar benim dumbbell.
Bezdireceğim Eray sonraki yayın vaktini bile izlemeyecek. O kadar ortalık elli altı olacak. Hiç sevmeyecek beni Eray, bu pis bir hareket yaptığımı söyleyecek.
Oğlum sen yaparsan onunu yaparım.
on sekiz Şubat'ta yan yana geldiğimizde.
Benim o... lafımı söyleyeyim mi?
Kafes dövüşü bileti alacağız.
Ne
Tamam Siz orospuysanız biz orospu çocuğuyuz.
hocam.
Ya ne alaka amına koyayım, böyle bir şey yok ya.
Söylesin. Var var, biz daha beteriz şimdi, beklesin.
Neyin üstünde oturuyoruz?
Minecraft'ta elmas kazmak için hangi araç en uygundur?
Elmas kazmak için hangi araç en uygundur?
Tahta kazma.
Tamam.
Taş kazma.
Tamam.
Demir kazma.
Abi, herkes
Altın kazma.
Demir,
Demir kazma.
Helal olsun.
İkide iki. Bunu nasıl biliyor olabilir ya? En uzun nehir. Ben de biliyorum. Amazon, Nil, Hiç şaşmadı.
evet.
Yangtze, Mississippi.
evet. Tuna Nehri.
Sercan hatırlat.
Bakmam diyor. Gel buyur misafir. Bambaşka bir adam.
Olur geliriz.
Camide kalıyorum ama. Cezalı P K'ya var mısın?
Oo.
Osman abi.
Osman.
Ee, bende şu an kimse
Osman'ım.
Nereden geldin lan siz? Bende var. Ben sana göndereyim, Cezalı P K yapalım.
Osman.
Ne, ne olacak ceza?
Dış kıyafetimizi çıkaralım. Boydan.
Olur. Yani o, o...
Vurun gelsin, vurun gelsin. İddia çok büyük. İddia çok büyük, iddia çok büyük. Osman abi ortaya çok büyük bir iddia attı.
Oo,
Bilmiyoruz artık ne olacak. Ve Osman abiden çıktı bütün fikir.
İstiyorsa ben şimdiden başlayayım.
Chat'te ne abi bu? Hangisi benim chat? Ha, ortadaki.
Sen Yozgat Radyan adam mısın?
Kırmızı var.
Evet. Tamam.
Ama yeşil ve siyah yok.
Ne oldu?
Çok hızlı, çok hızlı. Ada ben ayrılmak istiyorum.
Kaç parçaya?
Çok tehlikeli bir espri.
Gördüm bak. Allah belamı Eğer yalan söylüyorsam Allah canımı alsın.
versin. Ne gör ne nasıl gördün?
Chat bir şey söyleyeceğim. Şuraya şey takıyorlar ya. Ne bu? <clears throat>
Hızma.
Piercing.
Piercing.
Dumbbell.
Bunu direkt böyle içine böyle geçiriyorlar mı, oraya da mı deliyorlar? Orada nasıl oluyor? Ne güzel soru sormuş ya.
Vidalı o, vidalı sanırım.
Çorba içiyor oradan.
Ne oluyor yani o? Çorba içiyorum oradan.
Vida atıyor işte.
Yapışkan mı? Ne şimdi ne cevap veriyorsun amına kodum? Şuradan damağı mı tutturuyor? Nasıl yapıyor onu?
Kurcalama.
İğneyle basıyorlar.
Kurcalama. Bu yapıştırmadır ya. Bu kadar bu kadar olmaz.
Eraycığım Oğlum adamlara hadi yaptıracağım amına koyayım. Ondan soruyorum.
Ne?
Ne olmuş? O ses
nasıl gördün?
Kötü görmedim, iyi gördüm, iyi gözüküyordu.
Olay mı var ikinci videoda?
Onu anladım.
Allah Allah.
Dübelle deliyor. Giyinik miydi?
Evet.
İstediğim noktaya gelemedim.
Olay var.
Glow up diyelim, manifest yapalım.
Bir saniye.
Ben
Öleceksin.
Tırnaklarımı Arkadaşlar.
Yeni bir yüz, yeni bir kimlik. Geçmişin silinecek.
A ye.
Ben bu adamı tanımıyorum şef.
Geldi kolici geldi.
Tıkla bari ya.
Lan kırılıyordu lan.
Kişi tıkla, ben diyeceğim ona.
Alexander Yarak geliyor.
Ortalık elli altı. Kaos! Gerçek kaos! Gerçek kaos!
Ya adama sürekli abone geliyor. Bize niye gelmiyor amına koyayım ya?
Çok teşekkür ediyorum hayatım. Benim sanatım mı, sizin sanatınız mı?
Benim sanatım. O ne öyle?
Adam bin lira attılar abi adama. Bin lira attılar adama.
Ya sesin güzel değil abi.
Eve bir dükkana kuş girdi. Dükkana kuş girdi. Amına koyayım, dolabımdaki malzemeleri içiyor. Savaş ilandır Eray. Savaş ilandır. Dükkana kuş girdi mi sana?
Oğlum bu nasıl savaş?
Sesinin güzel olduğunu mu söylediler?
Siz ne anlarsınız Eurovision? Eyvallah İzzet'ciğim. Anlamıyorum müzikten anlamıyorum. Türkiye'de müzik kulağı bitmiş.
Hayır, hiç de kötü söylemedim.
E niye böyle yaptın? on beş dakika boyunca zorbalanıyorum şu videoda ya. En çok zorbalandığım.
Bak ya.
Arkamda durmadı.
Götten.
Çok üstüme geliyor. Ben ne yapayım? Acımı anlayarak.
Oğlum ben bu arada geçen bir şey öğrendim. Gerçek mi o haber? Kanım dondu ya.
Ne
o blok üç ses kaydını Husam'a göndermiş zamanda.
Hangi?
Kiloyu kaldırma muhabbeti. Öyle bir olay dönüyor ya.
Gerçek,
Gerçek mi haber? Gerçekmiş, ben öğrendim hocam. Büyük kan dondu harbi, ben söyleyeyim.
Recep.
Okey abi. Husam eskiden şey satıyormuş. Kırtasiyeden kalem malem çalıp satıyormuş. Ben öyle bir şey de duydum.
Eray niye bu bilgiye hakim ya?
Husam, bunları bir cevapla dostum.
Neden bu bilgiye hakim? Yazık bana. Eray. Doğru bilgi.
Hocam şu ikinci adam ben sevdim.
Bu da hepsi çalıntı değildi.
ya Ne oluyor yine ya?
Dekolteyi kapatayım.
Sen çorap giymedin.
Usta siz ne kadar saygısız insanlarsınız.
Tuğçe.
Uyanış, yeniden doğuş. Oğlum ben gözükmüyorum ya. Affet.
İlaç gibi radyo.
İlaç gibi radyo.
Yani hiçbir zaman için bir araba sahibi olamayacaksınız. <laughs> Bu videoda çıldıracak ya yüzde yüz Eray.
Ama benim arabam var.
Ee, olmadı. Zaten olma imkanı da yoktu gibi görüyorum ben.
Kötü mü olmuş?
Sen aynı mısın?
Aynıyım hocam. Hüsam Bey'im ben.
Senin motivasyonun yok.
Yarın değil mi kardeşim
Enerjim yok hocam.
Biraz kalk sana antrenman verelim. Tamam. Sonra da kendini öne doğru, arkaya doğru ver.
He bitti zannettim. Bitmemiş miydi burada?
Yapıyorum hocam şu an. Hocam siz göremezsiniz.
Hocam ne yapıyorsun amına koyayım?
Hocam bana denk geliyor hocam. Yapma hocam.
Hoca ne yaptı?
Yaşam.
Eray'a teşekkür ederim. Çünkü korumuş bizi.
Husam'a teşekkür ederiz.
Kamera yerleşim bizi korumuş.
Güzel bitti. Sen yarrağı yedin bekle.
Görürüz görürüz. görürüz, Eray.
Ha, ne oldu lan bugün zaman hiçbir zaman durmayacağım.
şey yaptım ama ortaya aldım ama.
Geçen sana izin verdim.
Uğraş dur.
on dörtte. Şimdiden söyleyeyim.
Tamam.
Aynen. Derya abla yok videoda.
Güzel.
Videonun eksiklerini söyleyeyim.
Derya abla yok, evet.
Derya abla olması lazımdı abi.
Doğru.
Eray sen Sensei videosunu mu lan?
Doğru konuşuyor. Bu adam doğru. Derya abla nerede abi?
Evet Sensei.
Bu adam mahcup oldu.
Kadınlar var videoda Husam.
Helal.
Bu adam mahcup oldu.
Ama yeni karakterler
Yeni videosu daha güzel.
Abi Derya abla ama öyle bir anda bırakılacak bir karakter değil ya.
Aramız bozuk.
Derya abla kadın değil mi amına?
Derya abla geri dönsün.
Derya abla geri dönsün.
Evet.
Derya abla yok mu? Var Derya abla yayınlara?
Var mı?
<coughs> Cevaplasana amına koydu.
Üstü mü Derya abla?
Derya abla küsmüş oğlum.
Derya ablayı aradığımız saatlerdeyiz.
Tamam abi, yapacak bir şey yok o zaman.
Agüero.
Küsmüş.
Küs abi ne yapayım kadın.
Vallahi. Sıçarken izlemelik video demiş birisi.
Kadın P K atmıyor diye küstü ya.
Ya arkadaşlar bu... Bak
Aa ben devam ediyorum.
Bitti.
Benim keşke bir kırk beş dakika daha konuşsaydı bu adamın çünkü.
Bitti. Güzel. Güzel videoydu abi. Sevdiğimiz video.